Ne bileyim 50 yaş falan.
Beyler isteyene 6x satalım.
Ben alırım.
Suriye misin nenen abi?
Açacağım.
Nereye?
3 seviye kask var burada.
Ben şahsen
Seyit gel al. İkinci silah buldunuz mu?
Küreği var.
Ben bulamadım. Holo
SKS isteyen var mı?
Holo isteyene veririm.
SKS var şurada. Dördün sol alt.
4 mört alır mı beyler? 4.
4x isteyen.
Ben.
Dikey ve uzatılmış. Uzatılmışı bulduk dikeyi.
Hatta devam et. Sağında dikey var. 5'e doğru giderken.
5'te de var. 5'e girdim ben hepsine.
Bir tane uzatılmış alsana Sait oradan bir tane.
Taramalı namlu ucu. Beyler kit hiç yok ha benim haberiniz olsun.
5 tane var, atayım mı?
Kime sıkıyorsunuz? Var mı bari biri?
Sait abi ne yapıyorsun?
Tabanca deniyorum ya.
Korktum.
Hadi ilerleyelim bootcamp'e doğru.
Ulan kim sıkıyor lan?
Adam duydu geldi vallahi.
Sazanlar düştü ya.
İkisi de nak, biri daha geldi. Kayada, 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 kayada. Beni tutman lazım Seyit. Ölüyorum.
Sait dördüncü taşında birini çok pis vurdum. Onu vursana.
Birini aldım.
Sana doğru mevzi aldıydı.
Tamam lan, hepsi bitti.
Tamam, 2 kill geldi bana.
Yanakta yana atabilirim.
Lan şeyim bitti ya. Yeleğim gitti. 3 seviye yeleğim vardı.
Onda ne var? Yok mu kar?
Yanakta yanağını kim atıyordu?
Ben attım ha yukarıdaydı. Almadım mı?
Yazıklar, loot da yapamamış bunlar.
4x var bunda.
Atabında şey de var. Cam kiti de var.
Öyle salak salak sağa sola sıkarsak adam <laughs> geldi böyle az daha ölüyorduk.
Gelmiş dördüncü yerin taşlığında salak salak lootlanıyordu. Loot'a da aldı adam.
Siz de bakmıyorsunuz hiç oradan aşağı.
Lan sıktım ben onu. Bayağı bir sıktım. Sana doğru mevzi aldı. Büyük ihtimalle üflemişsindir onun ölmesi için.
Benim yeleğim yok ya.
Ben de çanta yokmuş lan.
Ulan saat çocuk gibisin ya.
Niye lan?
Yok sıktık diye adamlar geldi bizi vurdu. Yok yeleğim yok. Yok şunu istiyor.
Efendilik hemen bir çoban. Burası çatışmanın otağı.
Neyi var?
Ata ne diyorsun, hiçbir şey anlamadım ki.
Boş ver abi, bu aralar ben de kendimi anlamıyorum zaten. Senden beni anlamanı bekleyemem.
Buradan gelmiş.
Beyler hiç bakmayalım. Nasılsa iyi lootumuz var ya valla.
Tepeye çıkıyorum.
Hadi biraz kaybolalım. Bugün Savaşçı dizisi izledim de beyler böyle çok tehlikeliyim yani.
Ben de Kurtlar Vadisi Irak'ı izliyordum biraz önce.
Abi tır tarama sahnesini geçtin mi?
Geçtim geçtim.
He iyi.
İlk seviye çanta gören varsa haber etsin.
Abi hala bir seviye çantayla mı geziyorsun lan?
Çanta var mı diye sorsan önce.
<laughs>
Hadi bakalım sen şimdi. İlerle.
12 tane kitimiz var. Dillere duyurulur.
Beyler kayalardan doğru atış var.
Aç. Kayalardan doğru ilerliyoruz o zaman.
Onlar uzaktan sökmemiz zor ya. Yanaşsak daha iyi değil mi?
Yanaşıyoruz zaten.
Yani laf olsun diye konuştum Sait abi nedir ya?
Ama kime sıkıyorlar? Onları bulmak lazım.
Anlamadım.
Kime sıkıyorlar? Kempin içine mi?
Aynen öyle. Bootcamp'in içine sıkıyorlar.
Patlak araba var. İlerle, açı iyi değil.
Onlar muhtemelen red zone'un içinde mi?
Sadi abi ne olursun önden gitme bak. Yetişemiyorum sana.
Karşıdan da sıkan var sanki ha.
Adam adam.
Beyler.
Evet.
Sağ olasın. Sis mis varsa toplayın abi ya.
Adamın 6x'i var isteyen olursa.
Alsana.
Seyit 6x'ini alsana adamın. Ben atladım ya. Sait atarsın.
Bu adam bot muydu lan?
Bootcamp'tekiler ne oldu?
Abi onlar tepeyle çatışıyordu muhtemelen ya.
Sait gel al.
Buradan gidelim.
Bu adam piyangodan çıktı gibi de.
Sait gel.
Al. Gördü.
Size mi sıktı?
Evet evet.
Evet bana sıktı.
Sait gördün mü? Şu en sağdaki iki katlının üst katında. O ne lan?
Gördün mü?
QBZ ile Sait QBZ ile tek attı kafama. 3 seviye kaskım vardı. QBZ ile tek yedim. QB değil, düzeltiyorum bak. QBZ.
Oha.
Gel buraya başımın belası gel.
Abi bunlar iyi adamlar.
Oğlum iyi ne demek lan? QBZ ile tek attı. 3 seviye kaskım yok.
Sakin tamam sakin ya. Hasar şeyi oldu ya. Bugu oldu.
Beyler adam tam kaçta?
Ya en sağdaki iki katlı evin üstünde de kaçmamız lazım.
Bence de
Sağdan doğru.
Aynen öyle. Alanı adamlara doğru verdi, hemen uzayalım buradan.
bizi bekliyor zaten o ipne.
Tepeye doğru gidelim.
Abi bir tane gemi zaten çok.
Direkt Sait.
Gemi var.
Paynan'a gidelim. Şuradan geçer miyiz lan?
Geçmez. Zorlama zorlama.
Geçmez geçmez geçmez.
Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum Sadi abi.
Evet kardeşim, aynı sahneyi ben de hatırladım.
Abi kaskın canı 40, yeleğin canı 9.
Kask yok, hiç yok.
Beyler evler açılmış.
Hiç yok.
Ya ben
Evlere değil de tepeye doğru çıkmayak mı?
tepeye doğru çıkalım. Ama kaskelek bakın siz hadi, acele etmeyelim.
Ya orada kask yelek bakalım mı? Bakalım, yapacak bir şey yok. Oğlum adam QBZ ile 3 seviye kaskını patlattı lan. Helal olsun Allah.
Sen ne demek 3 seviye kask vardı?
Aynen.
Seni M24 ile vurdu.
Ana aşağı şey attım, dur bir.
2 seviye kask var burada, 0.
Varsa sismiş toplayın ya.
Beyler tam tepemizde drop var. Uza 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 uza.
Adam uzamasak mı ya?
Bu alana 30 kişi çok fazla beyler, dikkatli olun.
Aynen öyle.
Kask bırakacağım 3.
Alırım. Ona geldim zaten.
MK var.
Ben alayım mı lan MK'yı?
Aldım. Bırakayım mı?
Ne bıraktın?
SKS.
Ver biraz mermi at, SKS'nin dikeyini mikeyini ne yaptın?
Dikey yoktu SKS'de. Açılı tutamaç vardı burada. Atarım onu, gel.
Yok yok tamam. Buldum, dikey varmış drop'ta.
Drop'taki 7.62'yi aldın mı?
Tabii canım.
Tamam.
Sola göstermeden şöyle en aşağıya alalım alalım.
Aşağıdan gelen olur abi. Kesin olur.
Ya ben suya atladım. Karanlık gösteriyor beni şu an ya.
Seyit kaç tane kitim var?
3 tane var bende.
Beyler bak şimdi son alan. Doğru strateji uygulamak lazım. Yerde yatan adamlar olabilir.
Gösterme, sıkmayın o zaman. Hemen yerimizi öğrenmesinler.
Sabit. Beyler adamlar iki kişi sabit duruyor. Şurada bak 3 oldu.
Gördüm. Sık.
Atış edelim.
Alanı onlara verdi işte.
Kardeş tellerden geçmiyor ki.
Kaçtılar la. Şu tekli kulübeden şeye doğru gittiler.
Hayır hayır, ağacın orada da var hala.
Aşağı doğru, sola doğru. Alana doğru gittiler. Gelin biz de alanı mevzimizi alalım hemen.
Aynen alana alana alana.
Böyle gidelim.
Ata alana gel.
Beyler onların arkasına bir takım geldi, haberiniz olsun, kulübeyi donalıyorlar. Domalıyorlar değil, dolanıyorlar.
Seyit dikkatli ol.
Lan Sait nasıl düşmedi oğlum? Bir kar yedi bir MK yedi ya.
Ya tellerden geçmedi herhalde ya.
Beyler hangarda kıyamet kopacak. Şu an en az 3 takımız hangarda.
Arkasında bak taşlı. Hangarın arkasından gidiyor. Solda. 2.
Çok fena vurdum ama hiç canım kalmadı.
Birini at.
Bittiler mi?
Hayır iki bunlar.
Ya nasıl abi ya?
Buradalarmış. Oğlum nasıl bende nasıl nasıl lag ya?
Hayır yok ya. Nasıl düşmüyor ben onu anlamıyorum ya.
Neredeler?
Kaskı da yeleği de.
Hayır düşmesi geç. Benim öldüğüm yeri gördün değil mi? Benim öldüğüm yerde adam bile yoktu yani.
Abi adamın canı pert ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben vurulduktan 5 dakika sonra yere düştüm lan.
Alanı size verdi beyler. Yılanlayın. Ya çok kötü öldük Seyit ya.
Sait abi bu kadar alana ne olacak abi bu kadar kişi?
Sağdan gittik sanki hangarların oraya doğru.
Abi yılanlayacağız yapacak hiçbir şey yok. Ata ne yapıyorsun Ata? Canım çok gidiyor.
Atalık yapacağım diye ölüyordum ha. <laughs>
Ata gel, ata gel, ata gel.
Yok abi. Düşsün işte.
Sise bak.
Yat Sait yat.
Tepede ve evde adamlar var.
Abi açılma açılma.
Abi hiç, abi hiç bulaşma.
Gel ortadaki taşta dur gel.
Allah
Arkamıza. Yanlış kavraldık da inşallah evdeki görmez beni. Görüyorum şu an duvar dibinde adamı.
Ayak sesi geliyor.
abi hangarın içinde gelecek.
Ayak sesi var Sait.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Gördün mü?
Camper'a bak şerefsiz.
Helal. Helal helal.
Direkt mi öldü o?
Aynen.
Evet evet. Ata şu öne gel.
Sağdan yeniden şey tarafına sola doğru indiler.
Tepeye gidiyor adam. Tepeye gidiyor. Lan durdu bir anda ya.
Keşke sıksaydım ya.
Ata sağdan geliyor bak. Gördün mü sağdan?
Gördüm hangar gelecek abi.
Dikkat et.
Diğer tarafta soldan geliyor.
Varsa bomba sal. Ata varsa bomba sal oraya.
Çıktı çıktı dozerin orada herhalde abi dur. Tam göremedim bekle bir dakika.
Ata ben sola bakıyorum.
Sait sen arkaya bak aynen.
İleride ya. Şu sağdakini alsak sola ilerleyeceğim de.
Çıktı çıktı hangar.
Üste üste.
Ya üstte üstte ya.
Geri gel. Geri gel. Nereden çıkacaksın?
Geçti sola gördün mü sen? Sana yakın yere, yakın yere geç.
Hemen şu öne at aynen. Helal.
Helal be.
Süper bombaydı be. Son iki Sait, dikkat et, aynı takımlar.
Diğerleri de burada. MK'lı bak.
Gördün mü önünde? Belli etmeyeydin yemeğiydi.
İki miydi oradaki?
İkisi de onlar ya. Birinde MK var hem de.
Molotof atıyor, dikkat et.
Allah'tan ağaç varmış.
Sait bence soldan kaç. Hiç göstermeden soldan kaç.
Soldan kaçılacak bir yer yok ki kardeşim.
Şu ağaca bir sonraki akşam ağacı bekle. O seni sağa gitti sansınlar.
0'da 0 beyler mermim.
Ciddi olamazsın.
Oğlum yok, sıkıyorlar ya. Başka çek karı, yapacak bir şey yok.
Sizin oynayacağınız oyunum bende ya.
Yapma ya.